İstanbul'da yine bir çöp ev krizi yaşandı. Dört kişilik bir aile yıllardır evlerinde çöp biriktirdi. Binayı böcekler bastı. Sonunda çöpler ekipler tarafından kamyonlarla tahliye edildi.
Saatlerdir burada. Hala daha toparlanamadı. Bildiğiniz çöp ev.
Poşet poşet çöp çıktı, eşyalar kamyonete sığmadı.
Evet, çöpler alınıyor Eyüp Sultan Belediyesi tarafından.
Görüntüler İstanbul Eyüp Sultan'da kaydedildi. Bir aile yıllardır aldıkları eşyaları atmadı. Evin içinde biriken çöpler bir süre sonra kötü koku yayılmasına sebep oldu. Bu durum bina sakinlerini canından bezdirdi.
İki yıl önce başladı. Apartmanda kokular yükselmeye başladı. Böcekler çıkmaya başladı. Yani evini hiçbir şekilde temizlemiyordu, etmiyordu. Çok pisler.
Zamanla evin içindeki çöpler çoğaldı, binanın içini böcekler bastı.
Kendi evlerimize kadar böcekler girdi. Duvarlarda artık böcekler geziyordu o derece.
Komşuları defalarca daire sakinini uyardı ancak bir çözüm bulunamadı.
Şikayette bulunuldu. Bir kamyon geldi. Çöp ev olarak rapor verildi. Bir kamyon dolusu çöp gitti.
Sonunda ekipler evin içini boşaltmaya geldi.
Verilen bir mücadele Evet, çöpler alınıyor Eyüp Sultan Belediyesi tarafından.
Poşet poşet çöpler çıkarıldı, eşyalar kamyonetlere yüklendi. Çöp evin temizlenmesiyle birlikte bina sakinleri rahat bir nefes aldı.
Yani çok rezillik yaşadık ama çok şükür elhamdülillah diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.